Şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyo deyo. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyo deyo. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyo deyo. Aydan aydınlık yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Aydan aydındır yüzleri, şekerden tatlı sözleri. Cennette huri kızları gezer Allah deyo deyo. Cennette huri kızları gezer Allah deyo deyo. Kimler yiyip kimler içer, hep melekler rahmet saçar. Kimler yiyip kimler içer, hep melekler rahmet saçar. İdris Nebi halle saçar, diker Allah deyo deyo. İdris Nebi halle saçar, İdris Nebi halle biçer, diker Allah deyo deyo. Aşık Yunus var yarına, koma bu gönlü yarına. Aşık Yunus var yarına, koma bu gönlü yarına.
Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyo deyo. Yarın Hakk'ın divanına varam Allah deyo deyo.